İçinden.
Artı. 6 ne 6 yazacaksın. Neyse orada da yazabilirsin.
Nereden yapmadım de tam.
Tam bir şey olmaz.
10.
Artı yaz artı. Artı yazmadın.
Ya. Dur bu ne ya? 10.
Artı.
15.
Evet. Artı.
20.
Tamam. Şimdi 20 yaz. Onların toplamını bu tarafa yaz. Şuraya yazacaksın.
Nereye?
Hı, toplamını.
5, 10 artı.
Hayır hayır, sadece hepsini topla bir rakam olarak yaz.
Bir yerden.
Hı hı, bir rakam. Şimdi onları topla.
Hepsini içinde bir yerde ayırdım.
Bak onları hesapla topla bakayım.
Burada
5 olarak say işte. 5'er 5'er gidiyoruz.
5, 10, 15, 25.
25.
5.
Ama sen orada bir yanlış yaptın. 20 olacaktı sanki, değil mi?
Anne 5'e 5'e atladım ya.
15, 20.
Aa, anladım sanırım.
Hı. Şimdi neyse 20,
Yanlış atmadım de. 5, 10, 15, 21.
15, 20. 20 olacak sonra 25.
Bunu sileyim.
Hı.
Dur kalemin kablosu da gitmiş yine. Hemen bir tane kalem alayım.
Tamam yaz. 20.
20, 20 ile.
Yazmıyor mu?
O da tutulmuş sanırım içine. Yazıyor da
20 yaz.
Daha dur yaptım.
Artı.
25.
Hı hı. Şimdi onun toplamı yap.
Allah'ın 25 olsun hatta.
Hı hı.
İki yaptım.
Tamam. Şimdi onları hesapla topla bir rakam içine al.
Ama bu tam yatmıyor. Bu arada kalem var mı?
Diğerine yazarsın. Diğeri yazıyor.
Bu.
Hadi toplar mısın?
5 artı 10.
Bir rakam olarak. Hepsini say bir rakam olarak yazacaksın.
Ama biliyorum. 1.
Hayır. Öyle değil. Say bakalım kaç tane rakam var orada.
Hepsinin içinden birer birer ayıracağım.
Bak hayır. Birer birer alma. Say bakayım.
Beşer beşer mi?
Say bakayım. Say bakayım.
Ya.
Topluyorsun ya onları.
5, 10, 15, 20, 25.
Yani toplam kaç oldu?
Hepsini mi toplam?
Hı hı, hepsini topla.
11, 25.
Bir tane 25 yaz o zaman oraya.
Yaptım bu derim mi?
Köşeye yaz. Büyük yaz. 25 dedim, 20 demedim. Şuraya yaz.
Ya.
Şuraya yaz, şuraya. Sen elini sürdüğün zaman şey olmuyor.
Daire içine al onu. Onları onlara yaz. Şuradan yaz gel.
Buradan.
Hı hı.
10, 20,
Hı hı.
30, 40, 50,
Hı hı.
60,
Tamam.
70, 80, 90, kırmızı diye.
Hı hı, tamam.
100.
Bir nerede? Biri oraya yazacaksın. Hayır.
Sığmadı işte. Öyle.
Tamam, biri oraya yazmayacaksın işte. Yanlış yere yazdın.
Öğretmenim öğretti gibi attım ama.
Hayır. Hayır, onu sil.
Sırmayı şey atıyoruz.
Tamam.
Neydi, tamam, burada atıyorum.
Ama niye oraya yazıyorsun? Aşağıda yazabilirsin. Oraya sığmaz ki. Niye tahtaya zarar veriyorsun?
Yaptım.
Kaç olur şimdi? Say bakayım.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Tamam. Şimdi
Hepsini total hak ettiğini
versene kalemini. Bak şimdi. Şimdi ben buraya ne yazacağım biliyor musun?
Ne?
Şimdi 5 yazacağım ya ben. Şuraya 5. 5. 5'ten sonra ne geliyor? Şu bir dakika 5. Bir dakika.
Sonra
Hı.
Beşten Araya 6.
Şu araya ne gelecek? Tamam.
6. Ha,
Ha, 6. Şimdi sil şu şey tahtayı.
Tüm her
Hı hı, evet.
Tüm bitti.
Böyle sil işte. Sil sil sil. Sil. Ama öyle ha. Ha. Yavaş. Hı hı. Şimdi ben bak çekil. Şimdi ne yazarım?
Toplama yazabiliriz. Sadece yazmadı.
Hı.
I, O, I, O, I ne alaka? O yapıyor.
Şimdi 10 ile 14'ün arasındaki boşlukları bul bana.
Anne bu on değil, orada harf yazıyor iki tane.
Hayır işte kalemin ucu şey ya, sen yaz hadi. Hadi.
Ha, aradım ama.
Ha, ondan sonra ne geliyor mesela? 14'e kadar.
Ondan sonra 13, 10, aman 11 sonra 12 sonra 17 sonra madde.
Sığar, küçük yazarsan sığar.
Tamam. Dur, yazmıyor.
Hı.